Selamlar, videomuza hoş geldiniz.
Selamlar. Hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzun konusu İhsan'ın işe kabul süreci nasıl oldu? Birazcık onlardan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda zaten nerelerden başvurdu, başvurarken nelere dikkat etti, motivasyon mektubunu nasıl yazdı gibi böyle farklı konulara mülakat öncesi konulardan bahsetmiştik.
Aynen. Aynen.
Şimdi birazcık da mülakat süreci ve sonrasındaki süreçten bahsedebiliriz diye.
Evet, aslında tam olarak neler yaşandı, o süreç nasıl ilerledi? Adım adım elimden geldiği kadarıyla yanıtlamaya çalışacağım.
Şimdi sen ilanı gördün ve başvurdun.
Aynen. Aynen.
Dediğim gibi başvuru sürecinden bahsettik. Sonrasında işler nasıl gelişti? Onlar ilk sana yazdılar mı?
Hı hı.
Mail mi aldın? Bir anda arandın mı? Nasıl oldu? Birazcık ondan bahsedelim.
İlk olarak arama gerçekleşti. Şimdi Türkiye'deki mülakatlardan şey alışkınım. Hadi direkt Zoom atalım. Yani direkt değil de işte belli tarihte direkt Zoom'la tanışıyorsunuz aslında veya Meet'le. Avrupa'daki başvurularımda çoğunda ilk olarak bir telefon araması gerçekleşiyordu. Öyle bir şey oldu. Benim için de ilkti yani öyle bir deneyim.
Peki mesela sana evet kabulünü inceledik ve olumlu, seni arayacağız diye mi aradılar yoksa birden hiç beklemediğim bir anda mı?
Ha tabii tabii. Yani mail olarak dönüş yaptı. İşte şey başvurun ilgimizi çekti. Özgeçmişin ilgimizi çekti. Telefon görüşmesi yapmak isteriz. Hangi tarihte uygunsun? Önce bir tabii ki de tarih ayarlandı. Telefon görüşmesi öyle gerçekleşti. Ben de telefon görüşmesinde bir iki aksaklık oldu tarihsel anlamda. Ama sonrasında ilk görüşmeyi dediğim gibi sadece telefon görüşmesi olarak görüntü yok. Gerçekleştirdik. Telefon görüşmesinde de kimsin, nesin, kendini tanıtır mısın gibi sorulardan çok kısa bir şekilde üzerinden geçtik. Sonrasında da seni mülakat sürecimize davet etmek istiyorum dedi ve öyle girdik aslında sürece.
Çok güzel, çok heyecanlı.
Evet.
Peki mülakat süreci nasıldı? Yani eminim Türkiye'de birden fazla kez mülakata girmişsindir iş mülakatlarına ve farklı mülakat deneyimlerin vardır.
Hı hı.
Ama daha önce de gerçi bahsetmiştin, yurt dışından da farklı yerlerle mülakata girmiştin. Buradaki mülakat süreci nasıl ilerledi? Seni şaşırtan, hiç beklemediğin bir soru geldi mi? Farklı sorular var mıydı? Hani alanınla ilgili sorulara girmeyelim, birazcık daha genel konseptten bahsedecek olursak nasıldı?
Çok değişikti. Çünkü Türkiye'deki mülakatlarda sen de hakimsin. Daha çok şey üzerine geçiyor. Kariyerin üzerinde geçiyor yani.
Evet, evet.
Hani neler yaptın, hangi firmalarda çalıştın, ajansta çalıştıysan hangi markalara baktın, ne gibi işte çalışmalarda bulundun. Channable'a özel olabilir şu anda çalıştığım şirket ama daha sohbet havasında ilerledi. Farklılığı vardı yani.
Şaşırmadın mı? Hiç beklemediğin.
Şaşırdım. Tabii canım şaşırdım. Yani bana şey sordular ilk önce. Biraz kendinden bahseder misin? Bahsettim.
Yani Türkiye'deki mülakatlarda hep şeyden bahsediyordum işte. Şu tarihte mezun oldum, işte şurada çalışmaya başladım, bu işleri yaptım gibisinden. Aynı şeyleri anlattım. Bana dediler ki ama kendinden bahsetmeni istiyoruz yani. Benim en çok böyle şaşırdığım şey buydu. Beni önemsiyorlar. Yani kariyerden ziyade kişiyi de önemsiyorlar. Bu sadece bu görüşmemde olmadı bu arada yani. Birkaç farklı şirketle görüştüğümde de aynı şey olmuştu, süreç olmuştu. Kişisel hayatınıza dair şeyler de merak ediyorlar sizin. Neler yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız var mı? Nasıl vakit geçiriyorsunuz beraber?
Hobileriniz neler?
Evet, hobileriniz neler kesinlikle.
Ben en şaşır <laughs> böyle bayağı kalmıştım çünkü ben o soruda.
Aynen. Yani aslında sizi tanımak istiyorlar. Nasıl birisi olduğunuzu tanımak istiyorlar. En çok böyle şaşırdığım soru oydu açıkçası benim.
Mülakat deyince şimdi insanın aklına, en azından benim aklıma ilk gelen soru dil.
Hı hı.
Dil oldu. Dil konusunda Hollanda'da Flemenkçe konuşuluyor. Bu konuda hala birazcık şeyler var aslında, işte Dutch'a mı, Dutch mı denir, Hollandaca mı denir, Flemenkçe mi denir? Ben Flemenkçe üzerinden gideyim. Tam olarak tamam, Hollandaca diyelim o zaman.
Hollandaca deniliyor bu arada. Aha.
Hollandaca konuşmanı beklediler mi senden? Yoksa hani İngilizce okey miydi?
Hayır.
Bundan sonraki süreçlerde senden hani kabul alman durumunda hemen Hollandaca öğrenmen beklendi mi? Dille ilgili neler oldu? Senin dilin yeterli miydi?
Hı hı. Şöyle önce şirketten başlayayım. Benim şirketim ağırlıklı Hollandaca'nın konuşulduğu bir şirket değil. Yani uluslararası bir şirket. Dünyanın her tarafından insan var. Yani benim şu anda kendi ekibimde Romanyalı bir arkadaşım var, Hollandalı arkadaşım var, İranlı bir arkadaşım var, Brezilyalı bir arkadaşım var, ekip arkadaşım.
O ekip bu arada 5 kişi zaten yani.
Evet, yani kendi mini ekibimden bahsediyorum. Biraz daha genişleyince farklı ülkelerde zaten görebiliyorsunuz. O yüzden şirketteki ana çalışma dili zaten İngilizce. O yüzden bende herhangi bir Hollandaca şartı yoktu. Ama Hollanda'da çoğu şirkette bu şart var ve Hollandaca bilmeniz gerekiyor. Bilmiyorsanız maalesef başvuramıyorsunuz.
O konuları benim sürecimde birazcık daha aktif olarak konuşuruz.
Aynen. Aynen. İngilizce noktasında da bir sıkıntım yoktu. Zaten İngilizce öğretmenliği mezunuyum ben. Ve o açıdan herhangi bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Şimdi bazen sorular da geliyor. Peki işte TOEFL istedi mi? Veya farklı bir dil sertifikası istedi mi?
Doğru.
İstemedi. Çünkü bu arada sadece benim şirket değil, hiçbir şirkette ben yani girdiğim, mülakatına girdiğim şirketlerde böyle bir soruyla karşılaşmadım. Sertifikam var mı veya dil yeterliliği nasıl gibisinden. Çünkü genelde şey oluyor, konuşurken sizin iletişim noktasında inceliyorlar. Yani kolay iletişim kurabiliyor musunuz İngilizce'de veya konuştuğunuz artık anlaştığınız dil hangisi ise.
Süper. O zaman ilk mülakatın olumlu geçti. Birazcık daha kendini tanımak ve tabii ki mutlaka işinden bahsetmişsindir.
Aynen.
Önceden neler yaptığından vesaire.
Hı hı.
İkinci mülakata, ikinci aşama oldu mu? Nasıl oldu? Ne beklediler senden? Tabii ki bu arada mutlaka pozisyondan pozisyona değişiyordur. Bu senin sürecin.
Aynen. Ya benim sürecimde o telefon görüşmesinden sonra yaptığım mülakatta bir insan kaynaklarından bir kişi vardı ve bir de geçeceğim ekibe dahil olacağım ekipteki lider vardı.
Senin sürecinden bahsedelim.
Takım lideri vardı.
O görüşmenin ardından değerlendirip dönüş yapacağız dediler. Dönüş yaptılar ve dediler ki bir sonraki aşamaya geçmeni istiyoruz. Sen de istersen. Ve bu aşamada da bize bir sunum hazırlayacaksın. Bir sorun verdiler. Bu soruna yönelik çözümlerini içeren bir sunum hazırla. Ve bunu da işte bir hafta içerisinde hazırla. Ardından sunum tarihimiz de şu şeklinde. Uygun mu diye sorular. Uygun dedim ve aslında orada case dediğimiz bir çalışma süreci başladı benim için.
Daha önce buna alışık mıydın peki? Yani bu seni zorladı mı ya da alışık olsan da daha önceki case süreçlerinden, işte sunum süreçlerinden farklı bir soru var mıydı seni şaşırtan? Yoksa alanınla ilgili genel sorular mıydı?
Ya alanımla ilgiliydi. O yüzden farklı bir şeyle karşılaşmadım açıkçası orada. Yani Türkiye'deki ile buradaki arasındaki tek fark sunumu İngilizce yapacak olmamdı yani.
Hı hı.
Onun haricinde geri kalan bu hem soru hem de sunuma dahil edeceğim içerikler genelde zaten alanımla ilgiliydi.
Alanla ilgili.
O yüzden farklı bir şey olmadı orada.
Peki sunum tarihi geldi ve sunumu yaptın mı yoksa sunumu önceden gönderdiğin için sunumuna yönelik sorular çıkardılar, o soruları mı sordular?
Hı hı.
Yoksa sen bir genel olarak sundun mu?
İkisi de hem sundum hem de sorular hazırlamışlardı açıkçası. Zaten Dicle'nin bahsettiği gibi hani arada şey kalmasın, cümle arasında kalmasın. Ben sunumu önceden gönderdim. Sonrasında sunmamı istediler. Sunum tarihim daha sonra bir gündü. Sunum günü gelince de sunmaya başladım. Ekstradan sorularını çıkarmışlardı. O soruları da yanıtladım aynı şekilde. Sonra yine görüştüğüm kişi hem ekipteki başka bir kişiydi hem de dahil olacağım ekibin bağlı bulunduğu departmanın direktörüyle görüşme yapmıştım. İkisi de farklı sorular sordular. Yine kendi kişisel hayatımdan birkaç şeyden bahsettim. Ve sunum süreci de o şekilde tamamlandı açıkçası.
Süper.
Evet.
Ondan sonra peki farklı bir aşama var mıydı? Yoksa artık son aşama dediğimiz teklif aşaması.
Yok. Evet, son aşamaydı o. Yani sonra teklifi beklemeye başladım. Çünkü sunum çok iyi geçmişti bende. O yüzden bir teklif geleceğini açıkçası bekliyordum. Beklemeye başladım yani hani.
Peki teklif geldi.
Evet.
Gelen teklif beklentinin altında mıydı, üstünde miydi? Revizyon yapmak istedin mi gelen teklifte? Yoksa hani o maaş benim için uygundur mu dedin? Nasıl oldu?
Hı hı. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Zaten ben başvururken bir minimum ve maksimum şey vardı. Bir aralık vardı zaten. Ben de ikisinin tam ortasında bir şey istemiştim. Gelen teklif de zaten benim aslında istediğim tutardaki bir teklifti. O yüzden herhangi bir düş kırıklığı veya işte kafada bir soru işaretiyle karşılaşmadım. Çok sevindim. Ama tabii ki de bir müsaade istedim yani yine de teklif veren insan kaynaklarından. Çünkü çok ciddi bir karardı ülke değiştirmek ve sonra da zaten teklifi kabul ettim.
Kabul et. Tebrikler. Tekrardan tebrikler.
Teşekkürler.
Peki teklifi kabul ettin. Çok güzel. Artık orada bir işinin olduğunu biliyorsun.
Hı hı.
Ama bence bazı durumlarda daha da stresli bir süreç var. Vize süreçleri. Şimdi buraya gelmek için çok ciddi bir prosedürsel işler gerekiyor.
Aynen. Doğru.
Sende bu vize süreçleri nasıl oldu? Ya bu arada şeyden de bahsedelim. Bu bahsettiğimiz işe kabul süreci, mülakat süreci toplam
Yaklaşık böyle 2,5 hafta civarı bir şey sürdü büyük bir ihtimalle.
Yani öyle çok uzun süreçler ve haber bekledim gelmedi gibi bir süreç değildi.
Tabii, tabii. Ama bunda şeyin de önemi var. Yani şirketin de zaten hızlı bir şekilde birisini bulma ihtiyacı vardı.
Evet.
Onun da bir şey oldu, etkisi oldu yani.
Doğru. Aynen. Haklısın. Tamam, vize süreçlerine gelelim. Vize süreci nasıldı? Neler yaptın? Nerelerde çok zorlandın? Nereler kolay geçti?
Hı hı.
Biraz ondan bahseder misin?
Açıkçası vize süreci benim beklediğimden çok daha kolay geçti. Bunda da en büyük etken yine şirketimin bir aracı firmayla çalışıyor olması. Kendi yakın arkadaşlarımdan da edindiğim tecrübe, genelde şirketler kabul ediyor başvuruyu. Teklif de geçiyorlar. Teklifi de kabul ediyor arkadaşlarım ve sonrasında diyorlar ki biz sana belgeleri ileteceğiz. Başvuruyu sen kendin ilerleteceksin. Ben de öyle bir süreç olmadı açıkçası. Aracı firma iletişime geçti benimle. Vekalet verdim. Bir iki belge özelinde ve başvuru süreci özelinde. Pasaportumu gönderdim, fotoğrafını. Tam şu an çok net de hatırlamıyorum ama genelde işte buradaki pasaportunuzu gönderiyorsunuz. Eğer aracı bir firmayla çalışıyorsanız. Vekaletname gönderiyorsunuz. Birkaç böyle maddeler var. Ne iş yapacaksın, ne kadar maaş alacaksın gibi bir belge var. Onu doldurup gönderdim. Ve sonrasında onlar benim adıma Hollanda'daki göçmen bürosuna başvuru yaptılar. Önce göçmenlik bürosundan, burada IND olarak geçiyor. IND'den kabul almanız gerekiyor. IND'den kabul aldıktan sonra yani IND sizin aracı firmanıza tekrardan mail gönderiyor. Diyor ki evet, bu kişi uygundur. Süreci ilerletebilirsiniz. Hem aracı firmaya bilgi veriyor hem de pasaportunuzu, yani o vize damganızı, D tipi vize dediğimiz oturum vizesini hangi konsolosluktan alacaksanız, onu daha öncesinde ben belirtmiştim İstanbul olarak, oraya bilgi veriyor. Bu belge gelince de IND'den kabul belgesi gelince de onunla beraber İstanbul Konsolosluğu'na ben mail attım. Dedim ki IND belgesi ektedir. Oturum vizesi için MVV olarak geçiyor bu arada. MVV için başvuru yapmak istiyorum. Sonrasında bana dediler ki en erken tarih bu. Bu tarihte sizi bekliyoruz. Okey midir değil midir? Okeydir diye dönüş yaptım. Bir maalesef şey yok. Online platform yok. Yani sizin böyle tarihleri seçebildiğiniz bir online platform yok. Mail atıyorsunuz. O mail adresini de hem Ankara için hem İstanbul için açıklamaya ekleyelim. Onlardan dönüş gelmesini bekliyorsunuz.
Sadece Ankara, İstanbul, İzmir?
Evet. Yok.
Ha, sadece Ankara ve İstanbul'dan alınabiliyor.
İkisi diyebiliyorum. İkisi diyebiliyorum.
Tabii bu şey, iş için.
Tabii. Tabii.
Yani normal hani turistik vize içinden bahsetmiyoruz şu an.
Aynen. Yok. Aynen. Sonrasında onlardan dönüş geldikten sonra da pasaportunuzu, kabul belgenizi fotoğrafla beraber gidip randevu tarihinizde, saatinizde başvurunuzu bırakıyorsunuz. Bende de yaklaşık 1,5 hafta içerisinde sonuçlanmıştı pasaportumun tekrardan elime geçmesi. Öyle oldu.
O zaman senin için aslında çok da uğraştırıcı bir süreç olmadı.
Olmadı çünkü dediğim gibi en büyük avantajım aracı firmaydı.
Aracı firma.
Evet.
Tabii bunun bir de partner kısmı var. Partner kısmında ben kendi sürecimde anlatacağım. Ama benim de yani böyle çok alengirli bir süreç olmadı. Çünkü İhsan'ın aracı firması aslında yardımcı oldu.
Aynen.
Tabii burada seçilen firmanın hem yetkinliği hem de böyle internasyonel diyeceğim, çok kültürlü olması ve bu vize süreçleriyle ilgili gerçekten yetkin olması çok önemli.
Hı hı.
Çünkü
Ha şeyi söylüyorsun. Çalışacağınız şirketin aslında.
tabii aynen yani bu arada şeyin de etkisi var.
Evet, aynen.
Ülkeden ülkeye değişiyor. Yani Hollanda için çok kolaydır. Bazen duyuyorum Almanya için daha zor olabiliyor ya da durumdan duruyor.
İspanya'da aynı şekilde mesela daha zor olduğunu duyduk.
Evet, evet.
Hollanda için yani bizim tecrübemiz bu şekildeydi.
Bu şekildeydi. Umarım sizin de istediğiniz, yani gitmek istiyorsanız tabii ki, istediğiniz yer böyle bütün süreçlerinizi çok kolay bir şekilde halleder ve olur.
Umarım.
O zaman görüşmek üzere diyelim mi?
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bizi takip etmek için buraya tıklayabilirsiniz. Şuraya.
Şuraya bırakalım.
Hoşça kalın.
Bay bay.